Herkese merhaba, size acil satılık kelepir fiyata bir villa tanıtımı yapmaya geldim arkadaşlar. Mavişehir'deyiz. Denize 850 metre mesafede çok şık, çok güzel, çok keyifli bir site içerisindeyim. Gördüğünüz gibi önünde devasa bir yüzme havuzu bulunuyor. Burada bir çocuk havuzumuz bulunuyor. 5300 metrekare arsa üzerine konumlandırılmış 24 adet bağımsız bölüm var. Villalarımızın müstakil girişi bulunmakta, kat mülkiyetleri olup iskanımız alınmış, oturum izinleri var. Denize Mavişehir Halk Marinası'na 850 metre mesafede gayet güzel bir site. Aidatlarımız 1500 TL aylık. Buranın fiyatı düştü arkadaşlar. Fiyat 7 milyon 700 bin liradan pazarlıklı. Acil satılık. Varsa bir arayışınız gelin buraya yerinde görün. Pazarlığını yapın. Geçin gönül rahatlığıyla oturun. Arkamız olabildiğince doğa, yeşillik ve ön tarafımız ise denize çıkıyor. Didim şehir merkezine 7-8 dakika sürüş mesafesinde. Aynı zamanda burada bir sürü yüzme alanına, yüzme koyuna da yakın mesafede. Bir tane kedi bize musallat oldu da onunla uğraşıyorum. Şimdi size tüm detayları göstereceğim. 24 tane bağımsız bölüm var dedik. Aidatımız 1500 lira. Fiyatımız 7 milyon 700 bin liraya düştü. Acil satılık, fiyatta pazarlık payı var. Havuzu görüyorsunuz. 24 adet bağımsız bölüm var. Villamız 3+1. Açık mutfak, triplex. Üst katta keyifli bir terasımız var. İsterseniz terası kapatıp bir kış bahçesi haline de getirebilirsiniz. Normal şartlarda yazın burası cıvıl cıvıl. Fakat kış sezonu birkaç tane aile oturuyor şu an. Ama siz burada yoğunluğu yaz ayında hissedersiniz. Geldiğinizde bu havuz başında komşularınızla güzel dostluklar edinebileceğiniz, hoş sohbetler edebileceğiniz bir ortam. Bölge güzel. Didim'in elit ve tercih edilen sessizliğiyle, sakinliğiyle, havasıyla, temizliğiyle bilinen bir bölge burası. Mavişehir'i araştırıp bakabilirsiniz. Şuradan da şöyle bir siteyi göster. Tüm detaylara bakalım. Ya, havuz çok büyük arkadaşlar. Dolayısıyla bu yaz sıcaklarına en güzel gelecek şey bu havuzdur. Denize de isterseniz havlunuzu alın, plaja yürüyerek gidin. Şimdi sitenin böyle belli başlı taraflarında villaların önlerine giden böyle doğal taşla yapılmış böyle yürüyüş parkurları görüyorsunuz. Peyzaj gayet güzel. Acayip bir yağmur yağıyor. Hatta biraz önce açtı. Biz de anca gelebildik buraya. Şöyle şuradan da bir göster istersen. Şuradan da şöyle villaları, şu arkadaki yeşillikleri falan göster. Bu arkadaşımız da bayağı bir yaramazlık yapıyor. Evet, her detayı gördünüz. Güvenlik kameralar var. Şifreli kapı sistemi var. Şifreyle giriyorsunuz. Burası bahçe terasımız. Villamız burası arkadaşlar. Bitişik nizam. 24 adet villa var. 5300 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş. İki basamaklık bir girişimiz var. Üstte kapı üstünde bir çıkma görüyorsunuz. Şöyle gelelim salon alanına.
Şimdi iskanımız alındığı için abonelik yapılması gerekiyor. Dolayısıyla elektrik ve su aboneleri olmadığı için elektrik yok. Biraz şey gelebilir, bazı kısımlar karanlık gelebilir. Ama gayet ferah, aydınlık, önü açık, güneye bakan ferah bir villa arkadaşlar. Oturma alanı gayet geniş. Öndeki pencereler panoramik bir hava sağlıyor. Gayet aydınlık olmasını sağlıyor. Şöyle şuradaki kapıyı açalım. Şöyle sırayla gidelim. Bakın burası sabah kahvaltınızı yapacağınız bir alan. Böyle bu şekilde yerden yüksekliği hemen hemen 1-1,5 basamak. Gel şöyle şuradan da göster. Buradaki yeşil alanlara her şeye gayet güzel bakıyorlar. 1500 lira aidatımız var. Buna havuz, bahçe bakımı, peyzaj dahil olmak üzere. Evet. Buradaki salon alanını da görüyorsunuz. Kapıyı kapat istersen. Kedi gelmesin. Burada mutfağımız var. Açık mutfak şeklinde. Tavan yüksekliği gayet ideal. Bir avize mavize eksik. O da zevk meselesi. Siz alırsınız, kendi isteğinize göre yaparsınız. TV çıkışları burada var. Siz bunu uzatıp istediğiniz yere de götürebilirsiniz. Zemin katta bir misafir lavabosu var. Şöyle el yıkamak için. Orayı da göster. Böyle mini bir lavabo koymuşlar oraya. Yemekten önce, yemekten sonra elinizi, yüzünüzü yıkamanız için ideal. Temel oturumu, yani taban oturumu burada yaklaşık 35-40 metrekareye yakın. Villada 130-140 metrekareye yakın bir iç kullanım alanı sunuyor size. Arsa payı da dediğim gibi 5300 metrekare arsanın işte bölü 24'ü. Onun da hesabını siz yapın. Ara katta iki tane yatak odası, bir de ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. İlk bu ufak yatak odasına bakalım. Bu çocuk yatak odası olarak düşünebilirsiniz burayı. Yerlerimiz parke, yatak uçları bu şekilde ayarlanmış. Burada yine bir balkonu var. Diğer odanın da yine balkona çıkışı var. Gel şuradan da bir havuz manzarasını şöyle sitenin genel görünümünü göster. Çok keyifli, çok kullanışlı bir ev arkadaşlar. 7 milyon 700 bin lira şu an bir daire parası. Gelip bu güzel evi alıp içinde ister yazın ister yaz kış yaşayabilirsiniz. Villada panjur yok. Onun bilgisini verelim. O kapıyı da kapat gelirken istersen. Evet. Şu banyonun genişliğine bakar mısın? Bak şimdi kamera bir girsin içeri. Banyonun genişliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle içini her detayını göster. Dur ben geçeyim istersen içeri. Bakın. Burası çamaşır makinesi yeri. Termosifonunuzun yeri. Şöyle sürgülü bir duşumuz var. Gayet güzel. Burada işte klozetimiz, lavabomuz, havluluğuna kadar her şey düşünülmüş, her şey hazır. Burada da ikinci yatak odamız var. Ara kattaki. O da yine balkona çıkıyor. Ayrıca buradan da bir Fransız balkonu var. Doğu cephe, sabahları güneş alır. Şu an sabah saatleri saat 11,5 civarı arkadaşlar. Bugün 15 Ocak 2025. Bu villa bu tarih itibariyle 7 milyon 700 bin liradan acil satılık. Fiyatta pazarlık payı var. Aylar sonra aradığınızda villa satılmış olabilir. Fiyat değişmiş olabilir. İhtiyaçtan dolayı bu fiyata satılık şu an. Burada böyle bir depolama alanı var. İstediğiniz gibi kullanın. Şurada bir odamız var. İçerisinde bir ebeveyn banyosu var. Bir çift için yatağınızı atın. Banyosu burada. Gayet ideal. Hafif eğim alıyor. Banyonun içerisinde göster istersen. Evet, banyonun içerisinde görüyorsunuz. Odayı şöyle bir göster. Her detayı göstermeye çalışıyorum. İnsanların kafasında soru işareti kalmasın. 1.80'de bitiyor burası arkadaşlar. İdeal. Yani fena değil. İşte buranın terası güzel. Bakın karşı taraf komşular teraslarını kapatmışlar. Ve üstünü pergole yapmışlar. Sandviç panel yapmışlar. İsteyen bu şekilde yapabilir. Dilerseniz siz de kapatabilirsiniz. Bir su altyapısı olduğu için, gider olduğu için bir mutfak da yapabilirsiniz. Dolayısıyla size ekstradan bir yaşam alanı açılmış olur. Çok yaklaşma istersen. Kameramanın boyu uzun, çok şeye yanaşma dedim. Maazallah. Yani burası bayağı geniş. 25 metrekarenin üzerinde bir alan arkadaşlar. Üzerini kapatın. Etrafını katlanabilir cam balkon yapın. Zaten emsaller var. İskan alındığı için bir problem yaşamazsınız. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Denize 850 metre mesafede Mavişehir pazarına, marketlere, okula, camiye, her yere yakın. Didim şehir merkezine 7-8 dakika sürüş mesafesinde havuzlu bir site içerisinde, lüks bir site içerisinde, elit bir site içerisinde bir villa gezdik arkadaşlar. Fiyatımız kelepir bir fiyat, 7 milyon 700 bin liradan pazarlık payımız var ve mantıklı bir takas desteğine de açık yine. Siz de bir yer arayışınız varsa, bu bölgeyi seviyorsanız, biliyorsanız gelip yerinde görebilirsiniz, yerinde ziyaret edebilirsiniz. Aidatımız 1500 lira dedik. Her detayı verdik diye düşünüyorum. Ayrıca bunun dışında Didim ve civarında satılık bir yeriniz varsa bunun için de bizlere ulaşabilirsiniz. Bunun için de bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Bunun pazarlamasını da üstlenebiliriz. Bir de eğer kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve görüşlerinizi, fikirlerinizi bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Siz yazdıkça biz de bunları mal sahiplerine, müteahhitlere iletiyoruz. Bazı eksiklikler, bazı bilerek yapılmayan hatalar düzeltilebiliyor. O yüzden görüşleriniz bizim için çok değerli. Kendinize çok iyi bakın, esen kalın.